Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bir oynayacağım. Evet, sence ne yapabilirim Tuna en fazla?
Ballı şerbette birilerini yavaşlatırsın.
Ben bal yiyeceğim birazdan ya. Ben bal yiyeceğim. Bal, bal. Bal, bal, bal. Bal.
Tableti hareket ettirme.
Şu kutuyu kırdıktan sonra bal yiyeceğim. Burada karanlık geçit haritasında oynuyorum. Ver bana bunu. Sence ben Rico'yu kesebilir miyim?
Hadi yaptın. Kes hadi.
Şu ara benden tek yer ama gel şu an. Ya süper zıpırı vardı adamın.
Hadi.
Bana ne sayılmaz. Süper zıpırı vardı.
Başka karakterle gir.
Kim? Şirinlik mi?
Aynen.
Şirinlik istiyorsun anlaşılan.
Şirinliği siz biliyor musunuz arkadaşlar?
Hayır, şirinliği oynamayacağım. Bu şirinlik.
Hayır ya, o hiç şirin değil. Gözünde kan var.
Ne?
Gözünde kan var.
Yo. Ne alaka ya? Enerjime dokunursan Poco senin ağzını burnunu kırarım.
O senin ağzını burnunu kıracak sanırım.
Hayır, benim aksesuarım var.
Aynen. Hadi kes. Az kaldı kesmene.
Geleceğim. Ya da o beni kesecek, dur. En azından ultimi açtım sayılır.
Neden?
Bilmem. Poco, bir işime yaradın. Teşekkür ederim. Bir kutuyu 2 yılda kırsan da seni seviyorum. I love you. Hayır, sevmiyorum.
Hatta ben bir kere Poco'ya aşıktım.
Evet.
Hatırlıyor musun? Hep Poco oynuyordum.
Evet. Piu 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 piu. Anam!
Aa! İşte ben bundan nefret ediyorum.
Ben de. Peki ya efsanevi ölürsem hangi enderlikte karakterleri oynarım?
Tabii ki
Efsane. Ne oynamamı bekliyordun? Ender mi?
şirinlik.
Hayır. Onu videonun sonuna saklıyorum.
Neden?
Bilmiyorum. Videonun sonuna onun bir maç atıp videoyu sonra anlatacağım. Burada iki kutu var. Ve şu bir var. Şu bi'yi de keseyim de güzelce. Ben onu çok güzel keserim biliyor musun? Dediğim gibi. Oha, burada ölümüne enerji var Tuna. Ben bunların hepsini alsam kaç enerji olurum?
3.
Hayır. Yukarıda da var.
Aman 4. Yukarıda da mı var?
2 tane. Ben bunların hepsini alsam galiba 6 enerji oluyorum, evet. 6 enerjiyle bir ne olacağım Tuna?
Spike.
Hayır, bir kaktüs. Penny, enerjime dokunursam senin ağzını burnunu kıracağım.
Hatta şu an kırabilirsin.
Baba beni efsane olarak görünce korktu ya. Şu an biliyor musun, ben yakından bir bar Problem mi?
Aa, o blok yıldız güçlü.
Hayır. Ben onun yakına gider ve onu tek atarım.
4 tane mermi atıyor.
Yo. Belki de alev vardır.
Gel ve öl. Adam bildiğin maçı sattı az önce ya.
Hı?
He, gördüm. Burada da biliyor musun? Daha ilk ultimi daha yeni açtım. Ben şu Penny'i satmayacağım ya. O benim takım arkadaşım olacak.
Çok parlıyor. Çok parlıyor.
Problem. Heavy.
Tableti hareket ettirme çok.
Şunu alacağım ve içeceğim.
Kameranın zoom'u gitti.
Tek. Ye.
Şimdi şirinlikle oynayıp videoyu
Şimdi bir şirinlik oynayacağım.
sonra da videoyu bitiririz.
Şirinlik dediğim şey ise şu arkadaşlar.
Sonra da videoyu bitiririz.
Bu. Ama tropik olacak. Onu da hatırlatayım. Çünkü böyle durunca çok şirin oluyor ya, değil mi?
Aynen.
Bir palmiye ağacına benziyor. Zaten bir palmiye ağacı olduğu için. Aşağıda yıldızlı güçlü birisi var ama.
Bundan sonra videoyu bitiririz.
Mi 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 mi. Benim bir günahım yok. Beni öldürürseniz bitkiler sizin intikamınızı alır.
Aynen. Oo, sen onları çok rahat kesersin.
La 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 la.
Ama Leon da seni çok rahat keser ya da El Primo.
La. Hayır, prim asıl ya.
Oh, yıldız güçlü Primo. Ama
Ben sadece buraya geçip herkese ateş edeceğim.
sıkıntı yok.
Galiba benim yeni skin olduğumu görünce herkes bana team olmak istiyor. Şimdi ben alayım da. Tamam.
Tropic Sprout çok kişide yok.
Versene. He.
Keşke kostümler kutudan çıksaydı.
Çok saçma olurdu.
Neden?
O zaman hiç kimse taş biriktirmezdi ki.
Belki en altın falan alırlardı.
Hayır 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 hayır, tamam. Ve şirinlik ölür.
Ve videoda
Şu an bitirme videoyu, şimdi bitireceğim.
hadi
Bekle. Bak videoyu şeyle bitireceğim. Like at sembolüyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz yukarıdaki şey yapmayı unutmayınız. Değil mi Tuna?
like ve abonelik.
Bay bay.